Değerli takipçilerimiz, teknoloji o kadar gelişti ki muazzam bir hal aldı. Şimdi sizlere orijinal bir ürün tanıtacağım. Artık evde süpürge yapmaya son. Bu Qufi çok akıllı bir ürün. Siz evinizde yokken çalıştırıyorsunuz ve evinizin her tarafını süpürüyor, tertemiz ediyor, hatta tozlarını siliyor. Bakın şurada bir düğme var. Bu düğmeye bastığımızda çalışmaya başlıyor.
Resume cleaning.
Bakın şu anda süpürmeye başladı. İlk olarak genelde kıyıları, köşeleri temizliyor. Daha sonra da ortalara doğru temizlik yapıyor. Odanın kapısını kapatırsanız sadece o odayı süpürüyor. Kapıları kapatmazsanız bütün evin her tarafını süpürüyor. 4 saat, 5 saat civarında bir zamanda şarj oluyor ve bir full şarj ile iki odayı, yani ortalama bir 50-60 metre kareyi temizliyor. Bakın koltukların altlarına giriyor. Bakın oradan giremedi, buradan giriyor altına. Bakın koltukların altına giriyor. Şarjı azaldığı için bize uyarı verdi. Aynı şekilde telefonla entegre bir sistem var. Telefona size mesaj olarak evin son durumu, bitti mi, nasıl bir durum, onunla alakalı da bilgi veriyor. Şu anda şarjının zayıfladığını bize söyledi. Bakın şurada bir düğmemiz var. Buna basıyoruz. Buraya bastığımızda
Start cleaning.
Bakın karşısındaki şarj ünitesi. Şarj ünitesine yanaşıyor.
Pausing. Heading home.
Bakın şeye bastık. Şarj ünitesine bastık. Şimdi şarj ünitesine gidecek. Yanaşacak kendisi ve şarj olacak.
Charging.
Evet. Evet değerli takipçilerimiz, biraz önce Eufy'yi, burada Eufy yazıyor. Normalde cihazın üzerinde Qufi diye geçiyor ama bakın bu da programı. Malum biraz önce şarja bağladık. Bakın şimdi göstereyim size. Bakın şu anda şarj oluyor diyor. Mesela evinizden gittiniz, başka bir yerdesiniz. Orada evin durumu nedir, ne değildir. Onunla alakalı da bilgi buradan takip edebiliyorsunuz. Veya mutfakta işleriniz var, başka işle meşgulsünüz. Bir odaya bıraktınız, oradan takibini yapıyorsunuz. Ona göre durumu nedir, ne değildir, onunla alakalı buradan takip de edebiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir teknoloji, mükemmel bir cihaz. Sizlere bunu bugün tanıtmış olduk. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Almanızı tavsiye ederiz. Şu anda fiyatı 6200 TL. İlerleyen zamanda ne olur onu bilemiyorum. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesabımıza paylaşmayı unutmayınız.